Öncelikle tüm halkımızın kandilini tebrik ediyorum. Sağlık, afiyet içerisinde nice kandiller diliyorum. Tabii bu gece önemli bir gece. Bu gece kandil gecesi, bu gece Kadir gecesi. Şunu ifade etmek istiyorum. Rabbimiz kıymetli zamanlar var etmiştir. 3 aylar gibi, yani Recep, Şaban ve içinde bulunduğumuz 11 ayın sultanı Ramazan ayı gibi, Cuma günleri gibi, bayram günleri ve geceleri gibi, bir de kandil geceleri. 3 aylar içerisinde 4 tane kandil bulunmaktadır. Bunlardan birincisi Regaib kandili, ikincisi Miraç kandili, üçüncüsü de Berat kandili, dördüncüsü de bu gece idrak edeceğimiz Kadir gecesi. Tabii bu gece Allah-u Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de bildirdiği gibi 1000 aydan daha hayırlı bir gecedir. Diğer bir ifadeyle aslında bu gece bir ömre bedel bir gecedir. Allah-u Teala Kadir Suresinde şöyle buyuruyor. Biz Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen bilir misin? Buyuruyor ve devamında da Leyletül Kadri hayrun min elfi şehrin. Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlı bir gecedir buyuruyor. Devamında ise Tenezzelül melâiketu ve ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emrin selâm hiye hattâ matla'il fecr. O gece melekler ve Cebrail aleyhisselam her türlü iş için inerler buyuruyor. O gece tan yeri ağırıncaya kadar esenliktir buyuruyor. Dolayısıyla bu gece önemli bir gece. Bu geceyi önemli kılan en önemli hususlardan biri Kadir Suresinde de ifade edildiği gibi Cenab-ı Hakk'ın Kadir Suresinde de buyurduğu gibi bu geceyi en önemli kılan hususlardan biri Kur'an'ın bu gece inmeye başlamış olmasıdır. Tabii bu geceyi iyi değerlendirmemiz gerekir. Bu geceyi fırsat bilerek bu gecenin feyzinden, bereketinden istifade etmek için azami gayreti göstermeliyiz. Başta Kur'an-ı Kerim bu gece indiği için, bu gece inmeye başladığı için bol bol Kur'an-ı Kerim okumalıyız. Yine bol bol tevbe ve istiğfarda bulunmalıyız. Yine varsa kaza namazları, yoksa nafile namazlar kılmalıyız. Yine bu gece yapmamız gereken, yerine getirmemiz gereken en önemli hususlardan biri de şudur. Bu gece duaların makbul olduğu bir gece. Bu gece arşa yönelen ellerin boş dönmediği bir gece. Allah'ın rahmetinin müminler üzerine sağanak bir şekilde yağdığı bir gece. Bu vesileyle bu gece bol bol dua etmeliyiz. Ki Hazreti Ayşe radıyallahu anh Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme şöyle buyuruyor. Diyor ki ya Resulallah, Kadir gecesine ulaşırsam nasıl dua edeyim diye sual ettiğinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Allah'ım sen affedicisin, affı seversin, beni affeyle diye dua et diyor. Tabi bizler aynı zamanda rahmet-i Rahman'a kavuşmuş varsa annelerimiz, babalarımız, dedelerimiz, ninelerimiz, eşimiz, dostumuz, akrabalarımız, komşularımız, onlar için de bol bol dua etmeliyiz. Rabbim bizleri bu gecenin feyzinden, bereketinden istifade etmeyi nasip eylesin. Rabbim bu gecenin yüzü suyu hürmetine rahmet-i Rahman'a kavuşmuş olan başta anne ve babalarımız olmak üzere tüm geçmişlerimize rahmet eylesin. Rabbim ülkemizi her türlü afattan, musibetten emin ve muhafaza eylesin ki 6 Şubat Maraş merkezli yaşamış olduğumuz o büyük felakette de hayatlarını kaybeden kardeşlerimize de rahmet eylesin. Bizleri her türlü felaketten muhafaza eylesin diyorum ve tüm kardeşlerimizin kandil gecesini tebrik ediyorum. Aynı zamanda Ramazan bayramını da tebrik ediyorum. Sağlık, afiyet içerisinde daha nice kandillere, nice bayramlara ulaşmayı Yüce Rabbimizden niyaz ediyorum.